Ben arkada oturuyorum.
Çok eğlendik.
Çok eğlendik. Bunu <laughs> oturduğum konuma bakar mısınız?
Ben çok eğlendim.
Merhabalar. Bu videonun başlığını okudunuz zaten ama yine de açıklama yapayım. Beni önceden izleyenler ve evime gelmiş olan insanlar için hatırlarsınız benim normalde beyaz böyle tüllü bir perdem vardı. Onu değiştirdim. Bu gri, bu perdeyle değiştirdim. E, odamı yeniliyorum. Burada önceden olan bir şifonyer vardı. Şifonyerin içindekileri çıkarmak zorunda kaldım. Şu an daha marangoz gelmedi ama biraz toplayayım. E, masamı büyütüyorum. Daha uzun olacak ve gri ve böyle gri kahverengi tonlarında olacak. Daha uzun olacak. Buraya bir kitaplık dolap. Buraya bir tane şifonyer. Dolap kapakları değişiyor. Burada buraya ayakkabılık yapıyorum. Bunu gönderiyorum. Bu sandalyeyi farklı yapıyorum. O kapaklar da değişecek. Bir de ben gidersem kurtulursun. <laughs> Bir de sandalye de değişecek o şekilde. Dolaplarımı bir düzenleyelim. Dolapların bu arada şey var benim böyle basmalı açılıyor. Onlar da bozuldu. <laughs> Yani tamamen bütün odamın böyle yeni bir dünyaya geçmesi lazım. Şimdi dolabı boşaltmadan önce şunları göster. Zara'dan iki pantolon aldım. Bayağı iyi. Geniş paçalı, yırtmaçlı. Bir de e, annemin deyişiyle <laughs> dedemin pantolonu. Şu pantolonu aldım. Bayağı iyi ama bunu mesela kışın giyme ihtimalim yok. Bu açıdan devam ediyoruz. Çünkü dolabım fena halde, tişörtlerimi çekerken hepsini devirdim. Bakar mısınız? Maşallah yani böyle bir dolap. Bu düzeni iki günü var. İki gün sonra hepsini böyle ben böyle bir güzel elden geçiririm. Şeyde, aha size şunu göstermek istiyorum bir dakika. Şu gördüğünüz kuzu ilk doğduğumda bana almışlar bunu. O zamandan beri benimle kendisi. Tabii sürgüde bekliyordu. Kendisine gelecekte ilk, çocuğu, ilk çocuğuma vermeyi planlıyorum. Hayırlısı artık. Hadi. Ah, boyum kırıldı galiba. Allah'ım, boyum kırıldı galiba. <laughs> Tam yani video çekmeyi bekledi yüzüm. Saniyesinde hemen. Anneciğim.
Merhaba, selamlar.
Bauhaus'a gidiyoruz. Şimdi parkenin
Süpürgeliğini alacağız.
Yani süpürgeliğini alacağız. Kenarlık diyecektim. <laughs> Bu arada size kötü haberi de vereyim. Görmüşsünüzdür önceden. Kameranın üstünde bir böyle tüylü bir şey vardı. Rahmetli. Kendisini kaybettik. Yani hiçbir okulda düşürdüm herhalde. Çünkü videoları izledim mesela. Videoların bir kısmında var. Bir süre sonra yok oluyor. <laughs> Nerede yok olduğu hiçbir fikrim yok. Gitti yani, veda ettik kendisine. Onun yerine diyorum ki anne pamuk koyayım böyle.
Bence Chico'nun tüylerini yap.
Biliyor musun onun İngilizce ismini?
Ne?
Şey, Dead Kitten. Ölü şey kedi, yavru kedi. Bunu nasıl taşıyacağım ki ben? De sen hiç kamerayı düz tutmuyorsun şu an ama. Ya Özge'yi çağırsaydım cidden yani. Özge neredesin?
Bir tane mi alalım Eren?
Üç bence. Garanti olsun. Ne yapacaksın? Geri kalanını atarsın.
Evet canım, başka yok.
Tamam. Umarım seslerin çoğu çıkmıştır. Annem düz çekemedi çünkü. Matematiksel hatalar var şu an, anlamıyorum ne yapacağız. Şimdi hesaplasak mesela.
Ee, yeter iki tane. Bir ikincisi.
Yeter, tamam. Küçükken ben her geldiğimde annem buradan bana sticker alırdı. Hatırlıyor musun?
Sana sticker alayım mı Eren?
Olur vallahi bak. Bismillah. Yani şunu anlamıyorum. Şöyle. İki çöp atacağız diye de <laughs> abartmaya gerek yok bence. Dön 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 dön. Geliyorum. Dur gel.
Eren için geldik. Sadece Eren için yani. Hiçbir şey ben almıyorum zaten. Sadece.
Hiç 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 hiç. Hadi pervazlarım Allah razı olsun. <laughs> Bir onlar var. Tartı alalım diyeceğim de bizim evdeki tartı var bir tane. Xiaomi'nin tartısı var. Böyle her şeyi yağma ölçüyor. Bana şey dedi. Tıknaz dedi. <laughs> bir seksen altı birisine tıknaz dedi sağ olsun. Acaba şu an nereye çekiyorsun anneciğim yani? Beğendin mi? <laughs>
Güçlü oğlum benim maşallah.
Biliyorum. Ee, biraz daha renkli ışık. <laughs> Kurtulmuş pavyonu ikinci part.
Al sen et yeter artık ya.
Aynı kamera, <laughs> annem açık.
Canım oğlum benim.
<laughs> Annem itiyor. <laughs> Ne kadar iyi bir çocuğum. Balkona diyorum ki mangal alayım. Bence kötü bir fikir değil. Annemle. Ben arkada oturuyorum.
Çok eğlendik.
Hindistan'dan bağlanıyorum. Şu arkadaşa bilmiyorum, çözüm yok yani, onu bekleyeceğiz. Kendiliğinden gitmesi lazım. Bugün gelecekleri için her şeyi toplamaya çalıştım elimden <laughs> geldiğince. Bütün dolaplar boş, çoğu şey. Ne, ne o estedim be. Şurada bir şey var. Bir dakika, parmağım. Şurada bir şey var, görüyorsunuzdur. beş yıldır şu tablo sayesinde gözükmüyormuş. Şunu göstereyim. Odamda çok alakası olmadığı için şu orta kısmını bakın. Böyle beach, beach. Deniz tarzında olduğundan dolayı kenarları da gri, bunun yakışır diye şöyle yaptım. Bunu da çıkardım içinden. Ki ben bunu kullanırım ha bu arada. Üçüncü gözüm. Oha yani. Şey, e, masayı çektik. Masanın arkasındaki o süpürgelikleri de çektik. Şöyle gösteriyorum. <laughs> Oğlum süpürgeliklerin arkasında neler yaşanmış acaba?
Annem gelmeden göstereyim. Bu ışıklar boyayı söküyor. Annem beni öldürebilir. Anneciğim?
E canım.
Boya çıkıyor da biraz ışıklarla. Nasıl çıkaracağız?
Nasıl nasıl çıkıyor? Niye çıkıyor?
Bir nereden bileyim?
Çıkmıyordu. Zaten oraya mobilya gelmeyecek mi?
Evet.
E tamam, çek.
Evet, çekiyor, bütün duvar iniyormuş.
Yok, bütün duvarı indirme.
Dilara. Dilara'cığım son ses şarkı açtığı için ban yiyeceğim.
Çekeyim mi Dilara'yı?
Ay.
Yeter artık. Ben bir YouTuber'la aynı evde yaşamak istemiyorum. <laughs> Burada ben ne yaşıyorum kimse önemli mi istemiyor. Sunumum var, iş görüşmem var. YouTuber YouTuber ya.
Evet, Dilara'nın ödevi.
Kriz geçiyor. Yeter artık ama hayır, gerçekten kimse önemsemiyor yani. Yok odanın boyası mı çıkmış bilmem ne olmuş. Sinirlendim.
Çiko, bize yardım etmeyi düşünüyor musun canım? Dilara artık ders çalışmayı bırakmalısın.
Küstüm artık size. Git ötede yaşa ya.
Haklı bence anne. Benim
Today we will present you. <laughs> Yeter artık. Sunum yapmış.
Usta Bob iş başında şu an. Duvardaki şeyleri sökmeye çalışıyorum da. Bir tanesi yamuktu, bozuktu. Ha bak. Bir dakika, şu an bir şey anlıyorum. Yüzyıllar boyunca benim bir tane rafım yamuktu. Annem dedi ki bozulmuştur, bir şey olmuştur demişti. Demek ki sıkmamız gerekiyormuş ki düzelsin anneciğim.
Evet Eren.
Geldiler.
Evet, çalışıyorlar.
Ablam da iş toplantısında şu an.
Toplantısında bizi öldürecek çıkınca.
Ve, ve yani çıkmamasını bekliyoruz. <laughs> Masam. Bilgisayar falan hepsi çok doluyordu. Şu an uzunlamasına hem geniş. Bu da ayakkabılık. Dümdüz dolabım. Çıkar herhalde ya. Buraya geçiyoruz. Burada bir kitaplık var. Bunu nasıl soktuğumuzu hiç sormayın. Yani anca girdi. Küçük bir komodinimiz. Bence başarılı bir oda oldu şu an yani. Bir IKEA turu yapalım sizle. Ikea'ya.
Eren'le yollara düştük.
Yollara düştük. Ikea'ya gidiyoruz. Ee, yatak örtüsü, sandalye, perde tutamaçları. <laughs> Ne onun ismi?
Bilmem.
Askı. Perde askısı. Ee, eh, kalemlik.
Kalemlik.
Halı.
Çöp kutusu, evet halı.
Çöp kutusu. Balkon için bir tane sandalye masa. İçeriye bir tane sandalye.
Oo Eren Bey, liste uzun.
Bakamayacaksan durmasaydın. <laughs> Ne haber? <laughs> Tipe bak. Ne yapıyorsun? İyi misin?
Bu kral koltuğu.
Şu çok güzelmiş ama o benim odam kadar <laughs> zaten odamın kendisi.
Yatağa atarız.
Aa bak şu eli alayım. <laughs> Boş işler.
Eren, ne yapacağız?
Yok. Vallahi yok. Arıyorum.
Bak Eren şu.
Güzelmiş de altı çok siyah oldu. <laughs> Dayaklık.
Sen de boyarsın griye. Şöyle puf.
Koltuk dedik yani. Zorluyorsun şansına. Kim?
Beni işten atma.
<laughs> Hayır anneciğim. Üç gün içerisinde kendine yeni bir iş bul. <laughs>
Geçici olarak stoklarda bulunmamak.
Bırak, bırak bir şey beğendik yani. Sen zaten kamerayı nereye tutuyorsun acaba? Evet, anneme boş şeyler aldırıyorum. <laughs> Annem kameranın yönünü değiştirmiş.
Hep annen suçlu. Hep ben suçluyum. Hep ben. Evde ne olsa hep ben suçluyum.
Harbiden bir, ama o hani o kişi ablam. Günah keçisi ablam, karıştırıyorsun sen şunu. Anne şöyle bir giyinme odası.
Evet, ben de istemeden.
<laughs> Ama tahmin etme olmuyor. Çok mu büyük o? <laughs> Şu güzelmiş de yani. <gasps>
Hiçbir şey beğenmiyorsun. Özge, sen nasıl dayanıyorsun buna?
Dayanmıyor ki. <laughs> Şu o değil de onun yanındaki.
Kalk dene Eren, ben mi deneyeyim?
Annem harbi çok başka yerleri çekiyorsun sen ya.
Eren kablo yetmiyor. Niye niçin bu kadar pintisin kabloyla?
Ama sen beni beslerken düşünecektin acaba. Bu kadar büyümezdim. Ona göre de yani <laughs> oturabilirdim bazı şeylere. IKEA çalışana çok sinirliyim, bir dakika. Bize dedi ki kanca yok dedi. Şunları alacağım. Bir tanesini de artık havluluk olarak asarım ben onu. Sepet almayı unutmuşuz. <laughs> Ben de çöp kovası aldım sepet almadığımız için. Bir dakika. <laughs> Tutamıyorum. Buradayım. Sepet almaya gitti. Ben de lamba bakıyorum da yani. Hadi. Ay bayılacağım şimdi, kalacağım şurada. <laughs> Geliyor. Nasıl kapanıyordu?
Eren. Anneyle dalga geç.
Ben bunun üstüne otursam ama buna şey uyarısı var değil mi? Üstüne çıkmayın uyarısı. <laughs> Bineyim mi?
Bir. Hazır mısın?
Yeter.
Uçağa.
<laughs> Dur insan. Dur çarpacağız. Dur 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 dur. Duracağız ama hayırlısı. Anneciğim o mavi.
Gerçekten.
Sürprizli.
Nın, nın. Ha bak burada var ha.
Anneciğim flying carpet mi? <laughs> Ters çevir ters. Eski halıları yamatıp yapmışlar. İşte geri dönüşümü de savunuyorum.
Evet.
Influencer olduğumdan günü, kısa günün özeti çiçek.
Ama
<laughs> Anca bitki alabildim. O da sahte sağ, sağ olsun. Yoruldum. <laughs> Ne yoruldum. Annem taşıdı her şeyi, yazıktır. Günah bu kadına, günah.
oturdu orada, ben de arabayla ittirdim onu bütün iki ay boyunca hep oturdu. Eren bitmiş bir durumda.
Ya yoruldum ya. Allah şu bir, birkaç tanesine bakıyorum.
Ev gezmek kolay değil.
Her bulduğum şeyin kalmamış. Allah bilir sen ne, nereye çekiyorsun o? Bu video var ya yani ben <laughs> editlerken kafayı yiyeceğim hayırlısı. Annem de bıktı.
Hayır canım, insan evladından hiç bıkar mı?
Bilemem. Kalkıyor muyuz?
Ayıp ediyorsun ha.
Evet, eve döndük. Yatak örtüm yeni. Çikocuğum merhaba demek ister misin? Sahnesini test etmeye geldim kokla. Ee, sonra bunları göstermiştik zaten. Sonra buradaki aynayı uzattım. Normalde en alttaki ikili yoktu. Ekstradan ayna ekledim oraya. Zaten bir tane yeni lamba aldım. Bu resimleri değiştirdim yerlerini. Şuradaki resimleri yenileyeceğim ve yeni fotoğraflar koyacağım. Umarım odamı beğen, beğenmişsinizdir. Ben beğenerek <laughs> tasarladım. Ha, halıyı da göstereyim. Eski halılardan yapılmış. Sandalye, şu sandalye. Bir de şu sandalyeyi yenileyemedim. Çünkü bütün Ikea bomboştu. Hiçbir şey kalmamış Ikea'da. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Annemle <laughs> bayağı zaman geçirdim. Mecburen gittim. Yok Bauhaus'a gittik. Başka ne? Ikea'ya gittik. Yok oradan buradan koşturduğumuz için. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.